Herkese merhabalar. Afet Kılıç bekliyorum. 7. gün. Bir haftayı daha atlattık. Bakalım. Mağazada ne var ne yok. Evet. Oo, neler gelmiş. Severiz. Asil Vandal. Güzel. Yani almak isterdim. Ama yani hepsini arda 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 almak istemiyorum. Çünkü çok sıkıntıya giriyorum bu sefer. Yani şu anlık bunu değil de bakalım. Yani şimdi bu turnuvaya özel yeni set çıkacak. Onu merak ediyorum. Hani belki onu alırım. O Champions zamanında ben oyun oynayamıyordum. PC'm yoktu. O tarz güzel bir şey olsa belki onu alırım. Bunun yerine şu an. İkinci olarak Sihirpunk Ares. İstediğim Ares skin'i Sihirpunk. O da gelmiş. Ama sonra düşününce dedim ki yani hani yok, gerek yok. Üçüncü olarak Galeri Guardian boş leş ve Kaplan Shorty. Şu Kaplan serisine animasyon koysalardı gerçekten sevilen setlerden biri olabilirdi ama keşke olsaymış diyorum ben. Bugün de gelmedi Afet Kılıç. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.